Adana'da bu yıl on ikincisi düzenlenen Uluslararası Portakal Çiçeği Karnavalı kapsamında altı Şubat'taki depremlerde yaşamını yitirenlerin anısına on bir İlin Türküsü konseri düzenlendi. Nazende Çok Sesli Korosu'nca hazırlanan etkinlik Büyükşehir Belediyesi Konser Salonu'nda gerçekleştirildi. Koro şefliğini Eray İnal'ın üstlendiği konserde afetin ardından yaşananlara ilişkin görüntüler de anlatım eşliğinde dinleyicilere sunuldu. Konserde afetten etkilenen illere özgü şarkılar seslendirildi. Uluslararası Portakal Çiçeği Karnavalı kapsamında şarkıcı Haluk Levent de konser verdi.
Olmasan da birlikte, hiç istemesem bile, yaşaya doya yaşarım ben seni şimdi.
Haluk Levent'in Merkez Parkı'ndaki konserine çok sayıda kişi katıldı. En sevilen parçalarını seslendiren Levent'e müzikseverler eşlik etti.
Bakıyor, görmüyorsun.
Konserin sonunda Levent'in performansı dinleyiciler tarafından alkışlandı.
Ben kuşlardan da küçüktüm bir gece vakti.